Türkiye'nin en büyük tarım buluşması Konya'da başladı. Bu yıl 21.si düzenlenen Tarım Fuarı, Konya Ticaret Odası Uluslararası Fuar Merkezi'nde yerli yabancı yatırımcıları ve çiftçileri bir araya getiriyor.
21.si düzenlenen Konya Tarım Fuarı'nın açılış programında ilk sözü Ticaret Odası Başkanı Selçuk Öztürk aldı.
Konya özel sektörünün dış dünyaya açılan penceresi olan Konya Ticaret Odası Uluslararası Fuar Merkezi'nde düzenlediğimiz fuarların şehrimiz ve ülkemiz dış ticaret hedeflerine ulaşmasında kritik bir role sahip olduğunu düşünüyoruz.
8-12 Nisan tarihleri arasında açık olacak Tarım Fuarı 20 ülkeden 436 firmaya ev sahipliği yapıyor.
Bu yıl 21.si düzenlenen fuar 20 ülkeden 436 firma ve firma temsilcisini ağırlayarak tarımın geleceğine yön çizme misyonunu sürdürüyor.
Fuarın açılışında konuşan AK Parti Konya Milletvekili Mehmet Baykan muhalefete seslendi. Baykan, muhalefeti Tarım Fuarı'nı ziyaret etmeye davet etti.
Bazı muhalefete mensup milletvekillerimiz belki konuklarımıza, yurt dışından gelen konuklarımıza komik gelecek ama Türkiye saman ithal ediyor gibi bir efsaneyle hala avunuyorlar. Onları kendi hallerine bırakmak istemiyoruz. Gelip bu fuarları, gelip buradaki ekipmanları, katılımcı firma yüksekliğini, yurt dışından gelen misafirlerimizi görmeleri için onları Konya'ya davet ediyorum.
AK Parti Konya Milletvekili Mehmet Baykan'ın ardından sözü Konya Valisi İbrahim Akın aldı.
Tarım fuarımızın Konya'mıza, bölgemize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyor. Tekrar sizleri sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.
Konya Tarım Fuarı'nın açılışına Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı da katıldı.
Üreticilerimizin daha modern, daha verimli, daha kaliteli, daha rekabetçi ürünler üretebilmesi için tüm desteği sağlamaya devam edeceğiz. Bu fuara katılım sağlayan yurt içinden ve yurt dışından bütün misafirlerimize teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Programda konuşmaların ardından 21.si düzenlenen Konya Tarım Fuarı'nın açılışı gerçekleştirildi. Açılışın ardından Konya protokolüyle Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı fuarda yer alan standları ziyaret etti.